Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu burç, bu yaşamda zorluklarla, engel ve kısıtlamalarla karşılaşacağımız ve öğrenmemiz, kontrol etmemiz gereken ana derslerin hangi temalarda olduğunu işaret eder. Satürn İkizler Burcu'nda zihinsel, entelektüel, bilimsel ve matematik alanlarda çok verimlidir. Mühendislik, araştırma, bilim, öğretim üyeliği için uygun bir konumdur. Bu kişiler öğrenmeyi çok severler ve meraklıdırlar. Burada Satürn kişide gereksiz yere endişelenmeye, kendi fikirleri ve bilgisinin derinliği hakkında güvensizlik duymaya da neden olabilir. Konuşmaları iğneleyici ve yargılayıcı da olabilir. İkizler Burcu'nun olumsuz ifadeleri daha fazla belirgin hale gelebilir. Dinleme ve öğrenmede zorlanma, alaycılık, karşıdaki kişiye söz imkanı vermeme, demagoji gibi konular görülebilir. Fiziksel olarak akciğerlerde zayıflık ortaya çıkabilir. Eğer Satürn zor açılar altındaysa ve retro pozisyondaysa kendini ifade etmekte zorlanan, yavaş düşünen, şüpheci, eleştirici ve endişeli bir kişilikte ortaya çıkabilir.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerji taşırken ikinci yarısı